Evet arkadaşlar. Zeytinlerinizde bu şekilde yapraklarında yenme varsa bu zeytin tırtılı, zeytin güvesi ve kırmızı örümcekten kaynaklanır. Sezonda arkadaşlar bunun e, Nisan başından itibaren Ekim'e kadar arkadaşlar dört beş kez ilaçlanması gerekir. Bunların önüne geçmek için. Bunlar filizleri yer arkadaşlar. Ağaçlarınızın büyümesini önler. Ağaçların stresine girmeye e, yol açar. dört beş kez ilaçlanması gerekir. Dediğim gibi Nisan başından Ekim'in sonuna kadar. Zaten Ekim'den sonra da bordo attığımız için ve kış ayları olduğu için e, böcek aktif değildir yani. Hem havalar soğumasıyla alakalı. Yapraklarınızda bu şekilde kıvrılma varsa arkadaşlar bunlar böceklerden kaynaklanır. Görüldüğü gibi.